Rüyada ayı görmek, rüya tabirlerinde genellikle güçlü ama tehlikeli bir kişi, gizli düşmanlıklar ve dikkat edilmesi gereken durumlarla yorumlanır. Ayı, dışarıdan sakin görünse de içinde büyük bir güç barındıran bir semboldür. Rüyasında ayı gören kişi, hayatında otoriter, baskın ya da sinsi davranan biriyle karşı karşıya olabilir. Bu rüya, özellikle çevredeki insanlara karşı daha temkinli olunması gerektiğini ve herkese güvenmemesi gerektiğini ifade eder. Rüyada ayı saldırması, beklenmedik bir sorunla yüzleşmeye veya ani bir tartışmaya işaret eder. Ayıdan kaçmak, kişinin bir tehlikeden uzak durmaya çalıştığını ve kendini koruma içgüdüsüyle hareket ettiğini gösterir. Eğer rüyada ayıyı yenmek, düşmanlara karşı üstün gelmeye ve güçlü bir duruş sergilemeye yorumlanır. Rüyada sakin bir ayı görmek, güçlü ama henüz harekete geçmemiş bir tehdide, ayıyı uzaktan görmek, fark edilen ama henüz zarar vermemiş bir duruma işaret eder. Dini ve İslami rüya tabirlerine göre rüyada ayı görmek, kişinin sabır, akıl ve tedbirle hareket etmesi gereken bir dönemde olduğuna delalet eder. Acele kararlar yerine sağduyulu davranmak hayırlı sonuçlar doğurur. Her rüya, kişinin yaşadığı olaylara göre farklı anlamlar taşıyabilir. Rüyada ayı görmek, çoğu zaman uyarı, farkındalık ve güçle sınanma mesajı taşır. Sen de rüyanı yorumlara yaz, tabirini yapalım. Allah gördüğün rüyaları hayra çıkarsın inşallah. Amin. Videoyu beğenerek destek olabilirsiniz.